E A Sports. It's in the game.
Merhaba arkadaşlar, bugün karşı atak oynayacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de şey, yani öyle like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı. Bu ne lan, böyle takım olur? Adamın adı Messi. Vallahi dur. Bu adamı bugün yeneceğim. Oha lan, adam iyiymiş. Bende de gözde var. Tam benimki yüzlük. Aban şuna. Oradan gol olmaz. Oha. Yüzde yüz gollük şey kaçırdım lan. Lan, lan bir sıfır ne? bir bir. iki bir. Bir de gol oluyormuş. Lan iki iki. Oğlum adam iyi lan. Lan. Hadi ya. Koş birazcık Tadic. Ya. Carvajal'la da hep böyle köşeden dönüyor. Gol üç iki. Lan! Oğlum adam bekletmiyor lan. Şunu atsayım de. Hadi. Hadi lan. At ya. dört üç ne lan? Oğlum bu ne lan? Of ya. Bir daha oynayacağım oğlum. Yeneceğim lan bu sefer. Harbiden zorlar geliyor lan. Ben kötü oynamıyorum.
Adam iyi aslında benden. Oha, Cristiano Ronaldo var. Yuh be. Ona bak bana bak ya. Gol. Çok sevinmeyeceğim yoksa kaybediyorum. Gol. Ayak dışı denedi. Olmadı. Buradan daha çeviremez. Sevinebilirim. Lan! Oğlum. Neyse kazandık en azından. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.